Enklitikler ee, başlığında kalmıştık. Ne demek? Bunlardan söz ederken, eklerden söz ederken ek olmadıkları halde ek gibi davranan, bakın ek gibi davranan öğelerden de söz etmek gerekir. Enklitikler ekleşme özelliği taşıyan bir, son çekim edatları, kuvvetlendirme ve pekiştirme işlevi taşıyan bağlaçlar, birleşik çekimleri oluşturmakta kullanılan imek fiil, fiili gibi dil birlikleridir. Bakın <clears throat> ekleşme özelliği <clears throat> ekleşme özelliği taşıyan son çekim edatları, kuvvetlendirme ve pekiştirme işlevi taşıyan bağlaçlar, birleşik çekim e, çekimleri oluşturmakta kullanılan imek fiili gibi. Bakın bunların örneğini sırasıyla aşağıda verdim. Bunlar gibi, imek fiili gibi dil e, birlikleridir. Bunlar ek değildir. Bakın ek değildir ancak ek gibi davranır. Ünlü ve ünsüz uyumu gibi eklere özgü ses olaylarına tabidir. Da, de, ta, te gibi e, i'ler düşebiliyor değil mi? Ünlü düşmesi. Ancak eklerden farklı olarak vurgulanmazlar. Bakın Ö S Y M çok sever lafı evelemeyi, gevelemeyi. Sana şurayı tanım olarak verir. Şunları siler. Şurayı sana tanım olarak verir. Der ki aşağıdakilerin hangisinde yukarıda açıklanan duruma uygun bir kullanım vardır? En basit tanımı bile, en basit tanımı bile sana getirir. Abartı abartı anlatır. Bir de günümüz standart dilinde bunların yazılması ayrı bir sorun oluşturmaktaydı. Türkçenin tarihi dönemlerinde. Mesela eski Anadolu Türkçesinde ve Osmanlıca'da enklitikler bitişik de yazılabilmekteydi. Ayrı da. Ama günümüzde vurgulanamayan, kelimenin en sonunda bulunan bu biçimler. Bunlar kelimenin sonunda bulunuyor değil mi? Ee, evde, arabada, geldi. Ee, daha doğrusu o idi, imiş e, ek fiil olandı. Güzel idi, babam ile gibi. Bu biçimler ayrı yazılabildiği gibi bazıları ekleşerek bitişik de yazılabiliyor. Bakın ekleşerek ile L olur, ek halini alır, bitişik yazılır, vasıta hali şekline dönüşür. Bitişik yazıldıklarında ünlü uyumlarına girmekteler. Şimdi hocam diyeceksin ki ne saçmalıyorsun, bu kadar basit şeyi biliyoruz. Demeyin. Bunun enklitik olduğunu sana sorar. Bakın tanımda bunu sana verir. Ö S Y M on sekiz tane, on sekiz tane yeni e, eski Türk dili soruyor. Eski, daha doğrusu Türk dili başlığı altında soru sorar. Bunun yaklaşık e, altı tanesi ya da yedi tanesi yeni Türk dilinden gelir. Lafı eveler, geveler, e, çevirir, dönüp dolaştırır. Sizi zor durumda bırakır. Mesela güzeldi, güzel idi. Yoldaymış, yolda imiş. Arabayla, araba ile gibi.
Örnek verelim. Kelime ses açısından vurgusu ve kelime aralarını gösteren sinyallerle birbirinden ayrılan, yazı dilinde araya konan bir boşlukla sınırları gösterilen ses birlikleridir. Anlamlı en küçük biçim birimlerdir. Biçim bilgisi açısından kelime, yapım ve çekime taban oluşturan, aldığı eklerle kendi içinde bir birlik meydana getiren unsurlardır. Anlamsal ve sözlüksel açıdan sözlüklerde kodlanmış bağımsız en küçük anlam taşıyıcısı, söz dizimi açısından ise cümlede yeri kaydırılabilen veya başkalarınca değiştirilebilen parçalardır. Konuşurlar. Ee, burayı atlamışım herhalde, önümdeki nottan da bakıyorum. Konuşurlar yine de ana dillerindeki kelimeleri ayırmada içgüdüsel bir bilgiye sahiptir. Bir dilin konuşurları yazı dilinde neyin bağımsız bir kelime olarak kabul edileceğini, e, kabul edileceğini ve kelimeleri tanımayı eğitimleri sırasında öğrenirler. Ancak bu yazı dilinde kelime sınırlarının çok belirgin olduğu anlamına da gelmez. Öbekler konuşma sırasında tek kelime gibi söylenir. Daha hani öbeklerden kastımız tamlamalar olabilir. Kelimeleri teker teker söyleyerek aralarındaki boşlukları çok açık biçimde belli etmek mümkündür. Ancak doğal dillerde durum çoğu zaman bunun tersidir. Her kelimeden sonra ara verilmez. Türkçe'de kelime tanımında ve kelime sınırlarının belirlenmesinde kullanılabilecek bazı ölçütler vardır. Türkçenin tipik bir yapısal özelliği olan ses uyumlarına göre kelime bünyesindeki heceler ya art ya da ön ünlülü olabilir. Kalın ya da ince. Ayrıca düz ünlülerden sonra düz, yuvarlak ünlülerden sonra dar yuvarlak veya düz geniş gelebilir. <clears throat> Yapısal özelliğidir. Bu Türkçenin bildiğiniz üzere bu yönleriyle ses uyumları kelime sınırlarını belirlemede kullanılabilecek bir ölçüttür. Ses uyumları. Küçük ünlü uyumu, büyük ünlü uyumu. Bir de Türkçenin şöyle bir özelliği vardı. Ee, kelime terimini tamlamak bir de sorunlu bir şeydir ama her şeyden önce Türkçe gibi eklemeli dillerde kelimeler tek başına cümle boyutunda olabilmektedir. Tek bir kelimeyle mesela cümle kullanılabilir. Ankaralılaştıramadıklarımızdan mısınız? Tek kelimeyle getirdiğiniz eklerden dolayı tek başına cümle yapılabilir. <clears throat> Ee, ya da pek çok dilde kelimeler e, bu konuyu anlatırken işaret ettiğimiz gibi yazı dilinde araya konan bir boşlukla birbirlerinden ayrılır. Ancak konuşma sırasında öbekler konuşma sırasında çoğu zaman tek kelime gibi söylenir. Çünkü konuşma sırasında biz pek çok şeye dikkat etmeyiz.
Kelime yapısı konusu uzun mu? Değil. Birleştirmede bırakalım. Kelime yapımı dilin en fazla dilin en fazla yenilenen bölümü söz varlığıdır. Konuşucuların e, ihtiyaçlarındaki değişmelere paralel olarak dillerde bir taraftan yeni kavramları karşılamak üzere sürekli yeni sözler ortaya çıkarken diğer taraftan artık konuşucular için önemini yitirmiş kavramları gösteren kelimeler kullanımdan kalkar. Yeni kavramlar için yeni kavramlar için e, her dil kendine özgü söz yapımı araçlarına ve tekniklerine sahiptir. Türkçe gibi, Arapça gibi, İngilizce gibi, Farsça gibi, Çince gibi dillerde, eski kökenli dillerde bu zaten belli başlı muazzam kuralları vardır. Eklemeli bir dil olduğu için ilerleyen bölümlerde ayrıntılı olarak göreceğimiz gibi Türkçe mevcut ve mevcut kök ve gövdelere türetme ekleri getirilmek suretiyle yeni kelimeler oluşturabilmektedir. Türkçenin kuralı bu. Ancak yeni kelime ihtiyacını karşılamanın tek yolu eklerle yeni kelime türetme değil Türkçe'de. Bunun dışında birleştirme de olabilir iki kelime. Kelime türünü değiştirme de olabilir. Var olan kelimelere yeni anlamlar yükleme olabilir. Harf veya hece seçerek kısaltma olabilir. Kopyalama gibi teknikler kullanılabilmektedir. Burayı unutmayınız lütfen. Ee, mesela iki kelimeye neye örnek verebiliriz? Akıllı telefon ya da bu aralar son dönemlerde moda tweet atmak ya da etiketlemek, e, internette fotoğrafa isim eklemek gibi. E, genelde hangi yolla yapılır? Ek e, getirilerek verim, vergi, vergilendirmek, veriş, verilmek e, gibi bu şekilde yapılabilir. Bunu da burada bitirdik arkadaşlar. Birleştirme konusunda devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle.